Şimdi bu videoda çok hızlı konuştum, farkındayım. Ee, anlayamadıysanız lütfen ve lütfen <laughs> bize ulaşın. Daha anlaşılabilir danışmanlardan. <laughs> Yo, benimle de iletişime geçebilirsiniz çünkü ben de bu işin uzmanıyım. Yero'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Suzan Darendeli Babiş. Bugün sizlerle İrlanda'daki son durumlar, açılan vizeler, karantina koşulları, bunlarla ilgili sohbet edeceğiz. Evet arkadaşlar, İrlanda vizeleri açıldı. Hepinizin bundan bilgisi vardır diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık bir buçuk yıldır bu haberi bekliyoruz biz de. on beş Eylül itibariyle İrlanda Dil Okulu'na başvuracak öğrencilerimiz vizelerini sonuçlandırmaya başladılar. Normalde akademik programların aslında vize başvuruları ve vize sonuçlandırması açıktı. Fakat dil okulu programları e, sonuçlanmıyordu. Bu arada burada bunu da düzeltmekte fayda var. Aslında İrlanda vizeleri pandemiyle birlikte hiç kapanmadı. Yani başvurusu devam ediyordu vizenin. Biz dosyalarınızı konsolosluğa gönderebiliyorduk ama sonuç alamıyorduk. Çünkü uçuşlar dil okulu öğrencileri için açık değildi. Akademik programa kayıtlı öğrencilerin vizeleri sonuçlanırken dil okulu öğrencileri yaklaşık bir buçuk yıldır bu haberi bekliyordu. Güzel haber on beş Eylül itibariyle geldi ve artık vizelerimiz sonuçlanıyor. Peki vizelerin sonuçlanmasıyla birlikte ne gibi değişiklikler oldu? Karantina uyguluyor mu? Gitmeden önce ne yapmanız gerekiyor? Bunları anlatalım size. Şimdi aslında şimdi bu videoyu izleyen birçok kayıtlı, şu anda vize dosyası içeride olan öğrenci vardır diye tahmin ediyorum. Önce onlarla ilgili şu bilgiyi vereyim. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yıldır, iki yıldır bizim de birçok öğrencimiz var dosyası içeride olan. Önce şunu söyleyeyim size. Merak etmeyin, şu an konsolosluk inanılmaz hızlı vize sonuçlandırıyor. Siz de bunu aslında konsolosluğun internet sitesine girerek orada günde sonuçlandırdığı vize oranlarını, vize sayılarını görebilirsiniz. Daha güzel haber, vize sonuçlandırmalarını genellikle olumlu yapıyor. Çok az red görüyoruz vize sonuçlarında dil okulu için. Bu da bizim için iyi bir haber. Muhtemelen henüz konsolosluk tarafından aranmadıysanız ve dosyanız içerideyse çok yakın bir zamanda sizi de arayıp okul belgenizi ya da banka belgenizi, yani güncelliğini yitirmiş belgelerinizi yenilemenizi isteyecekler. Biz de hemen ulaşıp bu belgeleri istediğinizde biz zaten size güncel bilgileri, belgeleri göndereceğiz. Konsolosluğa sürecinizi devam ettireceğiz. Konsolosluk da çok hızlı bir şekilde açıklıyor. Ee, bunu söyleyeyim. Önce kayıtlı öğrenciler ve içeride dosyası olan öğrencilerin içini rahatlatalım. Hatta bir de güzel haber verelim. Geçtiğimiz hafta İrlanda'ya yüz yüze eğitime ilk öğrenciyi YERO tarafından gönderdik. Şu an orada yüz yüze eğitimi de başladı ee, ve şu an vizede aldığımız birçok öğrenci var. Sadece şöyle bir sıkıntımız var şu anda. Sıkıntı demeyelim ama e, okul bizden şunu istiyor. Vizesi onaylanan öğrenci minimum iki hafta sonra gitsin, yani gelsin istiyor. Takdir edersiniz ki çok uzun süredir kapalıydı. Bir yoğunluk var şu an. Özellikle konaklama bulma konusunda birazcık sıkıntı olabiliyor.
Bu yüzden okul vizesini almış öğrenciye iki hafta sonrasında, yani hani o iki haftalık süreyi tanımasını istiyor. O iki haftanın sonunda siz de İrlanda'ya uçuşlarınızı başlatabilirsiniz. Şimdi peki İrlanda vizesine başvurmak için ne gerekiyor ya da seyahat etmek için ne gerekiyor? Bunları söyleyeyim size. Şu anda aslında aşı zorunluluğu yok. Yani siz aşı olmadıysanız bile İrlanda'ya uçabilirsiniz ama karantina şartınız var. Bu karantina otel karantinası da değil. Eskiden vardı otel karantinası. Şu an otel karantinasına gerek yok. on dört günlük bir self karantina da ayarlayabilirsiniz. Hatta bu on dört günlük karantinanın içindeyken beşinci gün içinde bir P C R testi alarak negatifseniz şayet karantinanızı erken de bitirebilirsiniz. Ama bunu hiç önermeyiz. Neden? Çünkü sonuçta tek amacımız burada bizim İrlanda'ya giriş yapmak değil. Sizin orada bir sosyal hayatınız olacak ve İrlanda sonuçta bir work and study ülkesi. Çalışmaya gideceksiniz. Arkadaşlar aşı kartınız yoksa, aşı olmamışsanız orada kafelere bile giremezsiniz. Şu an birçok kafe, bar aşı kartı uygulamasına geçti. Aşısı olmayanları almıyor. E, iş bulmak istiyorsunuz. Kimse size iş de vermez. Bu yüzden böyle bir planınız varsa, e, aşı karşıtıysanız bile bu bilgiyi verelim size. Mutlaka aşınızı olup gidin. E, peki aşı oldum. Hangi aşıyı kabul ediyor? Yani bildiğiniz üzere şu anda bizim Türkiye'de uygulanan iki tür aşı var zaten. Sinovac ve BioNTech. Maalesef Sinovac aşısını e, hiçbir ülke kabul etmiyor şu anda. İrlanda'da yine BioNTech aşısı istiyor. İki doz BioNTech aşısını olmuş kişiler uçuştan önce kırk sekiz saat önce negatif P C R testlerini de göstererek herhangi bir karantinaya mecbur kalmadan ülkeye giriş yapabilir. İki doz BioNTech üzerinden on dört gün geçmiş olacak. Negatif P C R testi, İrlanda'ya uçun. Peki İrlanda'ya hiç kaydınız yok. Şu anda içeride dosyanız yok ve bu videoyu izlediniz, dediniz ki İrlanda tam bana göre, gitmek istiyorum. Ne zaman başlamalıyım programa? Ne zaman e, gidebilirim İrlanda'ya en yakın? E, burada bir süreç belirlemek zorundayız. Önce okul kayıt süreciniz başlayacak. Bu kısım tamamen zaten bizde. YERO Yurtdışı Eğitim sizin için okul kayıt sürecinizi başlatacak. Okul evraklarınız geldikten sonra da vize dosyanız hazırlanır. Vize işlemlerinize başlanır. Burada okul başlangıcımızı şu an artık Christmas dönemine çok yaklaştık arkadaşlar. Yurt dışına bir Christmas dönemi olacak. Eğer o döneme gelirse, yani okul başlangıcınızı Aralık sonu gibi planlıyorsanız o zaman size ekstra ücret çıkar. Çünkü aileler tatilde olduğu için yanlarında konaklayacakları kişiden ekstra ücret isterler. Bizim önerimiz, yani çok büyük bir aciliyetiniz yoksa Ocak ortasına bırakmanız. Şu an vize süreçlerinde göz önünde bulundurursak aslında okul başlangıcınızı Ocak ortası yaparsak yeterli olur. Veya diyorsanız ki ben burada vakit kaybetmek istemiyorum, bütün evraklarımı da bir hafta içinde toparlar size gönderirim derseniz de yine Kasım sonu Aralık başına da e, işlemlerinizi yetiştirebiliriz. Ama minimum bir ay, hatta bir buçuk ay mutlaka koyun. Yani bugün karar verdim, bir buçuk ay sonra okula başlayabilirim gibi düşünebilirsiniz.
Evet, şimdi aslında birçok şeyden bahsettim size. Vize durumları nedir? En yakın ne zaman gidebilirim? Karantina koşulları nelerdir? Ee, bunları anlattık bu videoda. Son olarak da G N I B kartından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, G N I B kartı aslında sizin İrlanda'ya gittiğinizdeki oturum izni kartınız. Nedir bu? Şimdi buradaki önemli bir detay anlatacağım size. Şimdi normalde İrlanda vizesine başvurduğumuzda vizelerimizi üç ay verirler. Bu üç aylık vizemiz onaylandıktan sonra da okul tarihimizi değiştirebiliriz. Bu üç ayın içinde kalmak koşuluyla. Çünkü aslında siz kendi vizenizden yememeniz, yani yememeniz için önemlidir bu. Ama diyelim ki vizenizi işte Ekim'in başında verdiler ve Ekim başına gidemeyeceksiniz. Ekim'in sonunda oldu. Bir ayımız burada yedik. Geriye kalan iki ay içinde mutlaka İrlanda'ya gidince G N I B kartına, yani oturum izni kartına başvurmanız gerekiyor. Burada da bir yoğunluk oluyor. Şu an aslında İrlanda gerçekten hani en yoğun dönemini yaşıyor diyebiliriz. Bizim öğrencilere bu noktada YERO olarak ve birlikte çalıştığımız dil okulları olarak elbette desteğimiz oluyor. Siz oraya gitmeden önce G N I B kartı için online olarak randevu alabiliyorsunuz. Bütün öğrencilerimize de önerimiz budur. Oraya gittiğinizde randevu bulmakta zorlanırsanız, süreniz daralırsa stres olabilirsiniz. Buna hiç gerek yok. Genel bir yoğunluk hep vardır. İrlanda'da G N I B kart randevusu bulamıyorum yoğunluğunu hep yaşarız aslında ama çok şükür bugüne kadar da randevusunu alamayıp vizesini <laughs> onaylatamayan kimse de olmadı. Ama bu videoda bundan da bahsetmek istedim. Mutlaka gitmeden önce G N I B randevunuzu alın. Biz de YERO olarak bu konuda size o randevu nereden alınır, nasıl alınır zaten destek olacağız. Arkadaşlar bugün İrlanda ile ilgili güncel durumları anlattım. Ama tabii ki İrlanda Dil Okulu nedir, nasıl gidilir, kaç hafta gidilir, ortalama maliyetleri nedir onları şu videodan izleyebilirsiniz. Ee, yine şu an İrlanda ile ilgili fikirleriniz varsa, planlarınız varsa bir an evvel bize ulaşmanızı öneririm. Çünkü İrlanda gerçekten çok iyi bir work and study ülkesi seçeneği. Bize de aşağıda yazan numaralardan, mail adreslerimizden, Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. YERO sizi yurt dışındaki hayallerinize ulaştırmak için burada. Ee, herhangi bir sorunuzu da YouTube'da yorum olarak yazabilirsiniz. Tabii bir de bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Otomatik altyazıyı açın. <laughs>